Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurt tatlısı yapacağız. dört Türk fincanı un, üç yemek kaşığı yoğurt, iki buçuk fincan irmik, bir kabartma tozu, üç Türk fincanı da şeker kullanacağız. Şerbeti içinse dokuz fincan şeker, dokuz fincan su, bir dilim limon. İlk olarak şerbetimizi hazırlamaya başlayacağız. Bunun için kullanmış olduğumuz dokuz fincan şekere dokuz fincan suyumuzu ilave ediyoruz ve orta ateşte karıştırıyoruz. Şimdi sırada derince bir kaba aldığımız şekerimiz ve yumurtamızı güzelce beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şeker çıktıktan sonra üç yemek kaşığı yoğurdumuzu karışımımıza ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Yoğurdumuzu da çırptıktan sonra bu karışımımızın içine irmiğimizi ilave ediyoruz. Bir tane rendelenmiş limon kabuğumuzu ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Ve son aşama olarak elediğimiz unumuzu karışımımıza ilave ediyoruz. Ardından bir paket kabartma tozumuzu döküyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Son aşama olarak yağladığımız tepsimize karışımımızı döküyoruz. Ve karışımımız hazır. Önceden haz ısıttığımız ve karışımımız hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yirmi beş otuz dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Ve kekimiz hazır. Şimdi üzerine şerbetini dökeceğiz. Şimdi üzerine bir tepsi kapatıp en az iki üç saat dinlendirmeye bırakacağız. Tatlımız şerbetini çekti. Ben üzerini çilek ve cevizle süsledim. Siz kendi zevkinize göre daha farklı süsleyebilirsiniz. Daha farklı tarifler ve lezzetler için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.